Ülkemizde doğan her 1000 bebekten 2 ila 3'ü işitme kaybı ile dünyaya gelmektedir. Yeni doğan yoğun bakım ünitelerinde yatmak, kulak enfeksiyonu, menenjit gibi çocukluk çağı hastalıkları, travmalar ve kullanılan bazı ilaçlar nedeniyle işitme kaybı oranı binde 6'ya kadar yükselmektedir. Yeni doğan işitme tarama programı kapsamında her yeni doğan bebek hastaneden taburcu olmadan önce işitme tarama testi yapılmaktadır. Yeni doğan işitme tarama testinin amacı işitme engeliyle doğan bebekleri erken saptamak, rehabilitasyon programını oluşturmak ve bu yönüyle engelliliğin önüne geçmektir. İlk bir ayda tüm yeni doğan taramalarını tamamlamak, ilk 3 ayda işitme engeli olan bebeklerin teşhis edilmesi ve yine 6. ayda işitme engeli olup cihaz ihtiyacı olan yeni doğanların cihazlanması ve rehabilitasyonların sağlanarak topluma sağlıklı bireyler kazandırabilmektir. Okul çağındaki çocuklarda doğum sonrası gelişen işitme kayıplarının tespit edilmesi amacıyla ülkemizde okul çağı işitme tarama programı uygulanmaktadır. İlkokul 1. sınıf öğrencileri okul ortamında işitme testleriyle taranmakta. Testten geçemeyen çocuklar ve riskli çocuklar 2. ve 3. basamak sağlık kuruluşlarına yönlendirilmektedir.